Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başıma gelen, hatta dün başıma geldi. Bugün devam geldi. Gelen. Benim çok üzüldüm. Belki sizin bu ne, niye bunu istiyorsun diyeceğiniz. Tamam bir olur falan diyeceğiniz. Bir video çekeceğim. Size yaptığım büyük bir hatadan. Hazırsanız hemen geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi nasıl söylesem olayı anlatmaya şöyle başlayayım. Ben dün kuzenime yılbaşı hediyesi olarak bir sürü şey alacağım ama bir tane Best Friends kolyesi alayım. Zaten ben ona verdiğim Best Friends kolyesini kaybetmiştim. Yani onun eline geçmeden kayboldu. O yüzden yani bir tane alalım, yani alayım dedim. Dışarıda işte teyzemler kahve falan içtik. Geliyoruz. Teyzem kahve içmiyorum. Sıcak çikolata içtim. Sonra geldik. Böyle yolda işte geleceğiz. Onların köpeği var. Tarçın isminde. Ona mama alacağız. Neyse oraya girdik. Ona mama aldık. Çadır falan baktık böyle. Minik köpek çadırları vardı. Çok tatlılardı. Ona gibi falan filan aldık. Sonra çıktık. Ablam yolda. Kuzen ablam Duru. Yani ablam bir tane böyle bir tokacı gibi böyle bir figürün satıldı böyle bir bir yere girdi. Çok güzeldi iş valla. İsim vermiyorum ama. Ben de orada bakarken böyle şey, ay şöyle mi yapsam, ay böyle mi yapsam, ay şunu mu alsam, ay bunu mu alsam diye bakınıyorum arkadaşlar. Sonra ben böyle kolyeler gördüm. Çocuk kolyeleri gibi. Böyle orada bir tane ateş ve su Best Friends kolyesi gördüm. Sonra dedim ki hani anne bundan başka var mı? Yok dedi. Baktım yukarıya, anne orada görmemiş o da. Sonra baktık baktım baktım böyle gökkuşağı falan vardı. Kromili vardı. My Melody vardı. Ben bundan alayım dedim. Annem dedi ki demir metalli böyle zincirli kullanılabilecek. Kullanırız dedim, aldım. Eve geldim, kuzenime göstereyim hediyemi. Tam açıyorum, ben açmayı görmemişim arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar, ben bunu ve açmayı görmemişim. Şurada böyle çıkarma yerleri varmış. Ben de böyle kolyenin zincirleme şöyle şey yeri olur ya, şimdi nasıl göstersem boynumda da var ama onu gösterebilirim. Böyle bir tane bağlama ucu var ya. Orayı çıkarıp çalıyor. Sonra çıkmadı çıkmadı biraz çekiştirdim. Kolyeler koptu. Çıktı yerinden. Sonra annem daha zor düzeltti. Kalemle malemle bir şey soktu. Kalem de burada. Dün akşam yaşandı iyice böyle olay. Bu bizim şahısımız. Sonra bu sabah okula gideceğim. Ben böyle kolyeme falan bakıyorum böyle. Acaba taksam, taksam, taksam. Arkadaşlar böyle tekini göstereyim hatta kolyenin. Best. Böyle gökkuşağı.
Öbür tarafını şimdi <laughs> gösteremem. Sonra ben onunla bakayım derken yine kopardım, çıkardım. Öbür parçası da belki iyileşti. Biraz tam görünmüyor böyle ama şöyle yapsam görünür diye düşünüyorum. Friends böyle bir kolyeydi arkadaşlar. Şimdi bunun parçası nerede kaybettim bir Defne? Aferin sen diyeceksin. Sen diyelim. Yani burada. Bu böyle kullanılır çok güzel dersiniz ama ya. Ben bunu buraya takmak istiyorum. Ne yapacağımı da bilemiyorum şimdi. Kuzenim istemişti best kısmını. Anneme yeniden yaptıracağım. İnşallah çok kızmaz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki video için. Bay bay.